Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sunucuma nasıl girebileceğinizi öğreteceğim. Öncelikle doğrudan bağlantıya giriyorsunuz. Doğrudan bağlantıda sunucu adresini turkgucu 58.aternos.m yazıyorsunuz Java Edition'da. Bedrock'ı bir zaman sonra gösteririm. Ve 1.21.6 sürümünden girmeyi unutmayın. Birinciye ve sunucumuza ilk katılan kişiye sunucunun en güçlü kılıcı ve 5 günlük adminlik verilecek. İkinci girene sunucunun en güçlü kılıcı ve zırhı verilecek. Üçüncü girene ise sunucunun en güçlü kılıcı verilecek. Bu ödülleri istiyorsanız ilk girmeye çalışın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmanızı istiyoruz. Arkadaşımın söyleyeceklerini duyabilirsiniz.
Arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte kanalın amacını hep birlikte paylaşacağız. Oyunlar oynayabiliriz. Swordrun eksi C, C Gmail başlığı 3 3 C3S kanalına gelirseniz oradan size bu sunucunun açıklamalarını nasıl şunlar yapılır, nasıl bunlar yapılır diye gösterebilirim. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.